Ne yatarsız canlar! Kalkın! Kalkın da görün dünyadakilerin halini! Bal tutan parmağını yalar demiş ya birisi! Tutup tutup yalıyorlar parmaklarını! Her gün gökten yıldız kayar gibi biri kayıyordu aralarından! Ne sizden haberleri var ne de sizin gibi olacaklarından! Bakmayın üzerinize kapanıp da döktükleri gözyaşlarına! Daha mezarlık duvarını çıkmadan kuruyu verir gözlerindeki yaşlar. Ağlarken gülü verirler. Ölenle ölünmez diyerek. Hiç olmadık yerde çene çalıp... ...Saatlerce zaman öldürürler de... ...Size bir fatiha gönderecek kadar zaman bulamazlar. Bu toprağın üstü varsa... ...Bire altı vardır derler de bazen... ...Altını hiç düşünmeye yanaşmazlar nedense. Sizler bu duvarın içinde kopmasını beklerken... ...Kıyametin... ...Onlar duvarın dışında ölümsüzlüğün sırrının bulunmasını beklerler. Üç günlük seyahatte bile... ...Valizlerini tıka basa doldurup hazırlık yaparlar da... ...bu kaç gün süreceği belli olmayan seyahatleri için... ...hazırlık yapmaya bile gerek görmezler. Neden susuyorsun doktor? Berbat bir gece değil mi? Bu ne iştir ki? Kalkıp görmediğim şeylere pek inanmam diyorsun... ...sonra da... ...görmediğin aklımın hasta olduğunu söylüyorsun. Kafayı ölüme takmış diyorsun. Ya sen doktor? Sen kafayı neye taktın hiç düşündün mü? Paraya mı? Ah, i̇nsaf edin, insaf edin Allah aşkına! 22 yıldır şu duvarların içine kimler geldi bir bilsen! Hepsinin resimlerini biriktirip albüm yaptım. Anne hani şu garip bir koleksiyon dediğin! Adlarını yazdım, ne iş yaptıklarını yazdım, nasıl öldüklerini yazdım. Neden mi? Bu garip koleksiyonu karıştıranlar gerçeği görsünler diye. Görsünler de ölüm diye bir sona, ölüm diye bir başlangıca hazırlıklı olsunlar diye. Ölüm. Ölüm ufuktaki bir çizgidir doktor. Siz hep bu çizginin görünen tarafına baktınız. Bense görünmeyen tarafına. Hak hak deyip kendinize bile haksızlık yaptınız. Vur patlasın, çal oynasın misali yaşadınız. Sorumsuzca, şuursuzca. Bazen ne geçiyor aklımdan biliyor musun doktor? Bazen ne derim kendi kendime biliyor musun? Herkesi toplasam diyorum. Dağda, taşta, yolda, belde, kim varsa herkesi. Ve sorsam diyorum. Nereye böyle? Bu telaşla, bu hırsla, bu aceleyle nereye böyle? Ne büyük delilik olur değil mi? Etrafına bir bak hele doktor. Bir sürü insan göreceksin. Acıları, sevinçleriyle bir sürü insan. Bunları düşünmek, bunları söylemek delilikse ben deliliğimden memnunum doktor.